Selamlar arkadaşlar. Bu videoda bir önceki makalede anlatmış olduğum channel'lar yapısının offline olarak çalışması kısmı diyeceğim. Yani aslında offline olarak çalışması derken biliyorsunuz channel'lar ya da bir önceki makaleyi okuyarak bu bilgiyi edinebilirsiniz. In memory olarak çalışırlar. Eğer biz sunucuyu kaparsak ya da örnek veriyorum consumer'da yaptığımız işler çok fazla uzarsa veya tamamen kesintiye uğrarsa, örnek veriyorum bu videoda bir SQL DB'ye channel'dan almış olduğumuz mesajları yazacağız. Diyelim ki DB ile olan connection'ımız gitti, ne olacak? İşte bu gibi durumlarda nasıl önlem alacağımıza bakacağız. Kısaca bir hatırlama amaçlı iki tane kontrolümüz var. Biri Producer controller, öbürü de Consumer controller. Producer bildiğiniz gibi direkt kendisine gelen mesajı ilgili servise yazan bir yapı. Consumer'da da arkadaşlar bu channel'ı ne yapıyor? Bu channel'ı dinliyor. Bir tane ortak servisimiz var. Channel Service. O şunu yapıyor. Bünyesinde işte bu bizim channel'ımızı tutuyor ki her yerden aynı channel'a erişebileyim diye. Bir queue'muz var. Concurrent queue, yani thread safe bir queue. Mesaj alıyor. Ve bir de arkadaşlar yeni geldi hayatımıza. Bu video ile, bu makaleyle gelecek. Semaphore Slim File Lock objesi geldi. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. İlkin bir de arkada program CS'de yüklenen iki tane background servisimiz var. Biri Consumer Background Service BG olan öyle. Öbürü de Message Consumer BG Service. Channel servisimizi de demin gördük. Ortak olan servis. Şimdi bir bu Consumer servisimize bir bakalım. Consumer servisimizi ilk ayağa kaldırdığımız zaman önceki makalede zaten bu konu vardı. Channel'ımızı alıyor. Channel servisimizi. Demin tanıdığımız channel servisi ve oradaki channel servisi üzerindeki işte channel'a, queue, concurrent queue'ye bir de lock objesine erişebileceğiz. Şimdi şöyle yapalım. İlkin şöyle bir metodumuz var. Bunu birazdan bahsedeceğim. Esas channel'ımızı dinliyoruz. Channel'ımızdan gelen mesajı deserialize edip önce, yani queue'ya koymadan önce, concurrent queue'ya koyuyoruz gördüğünüz gibi. Queue'ya koymadan önce burada da bir file'e yazıyoruz arkadaşlar. Bu yeni geldi hayatımıza. Ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu da ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi burada bir tane lock objemiz var. Çünkü bu file'e birden fazla yerden yazılıyor ve farklı threadlerden yazıyor. Doğal olarak biz bu lock objesini kullanıyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek isteyeyim. .NET 9 ile aslında lock objesi geldi fakat thread safe değil. Yani farklı threadler üzerinde aynı nesneye erişmek isteyen yapılar için çalışan bir lock objesi değil.
Lock sınıfı bunu sağlamıyor bize şu anlık. O yüzden ben hala Semaphore Sleep sınıfından hayatıma devam ediyor olacağım. Gördüğünüz gibi burada file dosyasını lockluyorum. File'ımda şurada gördüğünüz consumer data. Ve buraya gelen mesajı buraya kaydediyorum. Ve lock objesini final'da da gördüğünüz gibi kaldırıyorum. Amacım şu arkadaşlar, bir txt dosyaya yazarak sunucu kapansa da in memory'de veya bu queue'ya atıyoruz ya şurada şeyi queue'ya atıyoruz. Doğal olarak makine kapandığı zaman bu queue uçar. Söz uçar, memory uçar, yazı kalır arkadaşlar. Doğal olarak burada file önceden yazdığım için bu file'daki dosyaları sunucu açıldığı zaman işlersek arkadaşlar böylece data kaybını minimuma indirmiş oluruz. Yani işin özü arkadaşlar, ilk bir consumer'da bir kayıt gelişi olduğu zaman bunu önce bir txt dosyaya yazıyoruz. Sonra queue'ya ekliyoruz. Bakın, mesajla ilgili yapılacak işler burada değil. O message consumer yapacak onu. Bu sadece queue'ya koyuyor ve txt dosyaya yazıyor. Bir de arkadaşlar burada ilk gördüğünüz bir metodu vardı. Bu metodda fire and forget, yani aslında bu channel'ı dinlemesiyle bu metot birbirinden bağımsız ve paralel anlamda farklı threadlerde çalışıyorlar arkadaşlar. Bunun örneğin nasıl olduğunu da göstereceğim. Bu da arkadaşlar isolation cancellation request geldiği zaman, yani bir token gelene kadar her zaman çalışıyor ve her zaman arkadaşlar önce file var mı diye bakıyor. Yani şu file var mı, txt file var mı diye bakıyor ve file'ı sürekli dinliyor. Eğer o file herhangi bir kayıt yazılmışsa da arkadaşlar o kaydı ne yapıyor? O kaydı hemen işliyor. Yani o kaydı hemen gidiyor. Queue'da yok ise yalnız, queue'da yok ise atıyor arkadaşlar. Yani şuradan bu çıkacak. Ben şimdi gidip bir tane txt file'a dosyaları yukarıda yazdığım zaman bu aşağıdaki okuyan file'da queue'ya da koyuyorum zaten. Eğer queue'da yok ise koyacak. Queue'da varsa gördüğünüz gibi koymayacak arkadaşlar. Yani şöyle bir şey düşünün. Ben txt dosyaya bir sürü değer yazdım diyelim. Sunucuyu kapattım, açtım. Sonra bu herhangi bir mesajda da atmadım. Yani kısacası benim buradaki channel'ı dinleyen yapımda herhangi bir şey yok ama bu load preview mesajım çalışacak ve arkada bu queue'ya yazılmış, yani txt'ye yazılmış olan dosyaları queue'ya koyacak. Ve bunda da asenkron çalıştığını göstermek için şuraya bir simulated 45 saniyelik bir delay koydum. Yani kısacası bu çalışırken, yani bu hemen çalışmayacak. Bu burada bunu bekletiyor olacak. Ama ben bu arada mesaj atmaya devam edeceğim. Mesaj attığım zaman da bakalım işlenecek mi, hep beraber göreceğiz. Daha sonrasında da o dosyamın içerisine ben şey yazdım. Sanki bir sunucu kapatıp açılmış gibi dummy datalar Yazmıştım. Onlar işlenmiş. Hemen işlenmemiş olan şu backup'tan ona geri döneyim. Onları database'e yazmışız arkadaşlar. Ben size şey yaparken. Hemen buraya onu alıyorum. Şunun aslında yedeğini alacaktım. Daha doğru olacaktı. Evet. Şunu da sileyim. Tamam. Burada da arkadaşlar buraya da aslında buradaki datayı yazacağım. Bunu da uçurayım yani. Kısacası evet. Tamam. Yani kısacası burada da dummy datalar bulunduracağım. 3 tane. Bu dummy datalar işte bu arada database'imizde şu customer üzerinde bir tane message tablosu yarattım. Şu an mesela o kayıtlar işlendiği için buraya kayıtlar gelmiştir. Onları da bir temizleyelim. Size çalıştırmadan önce, size bu videoyu çekmeden önce truncate table'da dersek iyi olur tabii. Lazım olur. Heh. Süper. Şimdi bunu kapayalım. Evet. Hiçbir kayıt yok artık. Şimdi bu da bu kısımda böyleydi. Gelelim bir de Message Consumer kısmına. Gördüğünüz gibi Program CS'de bir de Message Consumer tarafı da var. O da şöyle oluyor arkadaşlar. Message Consumer'da şu yapacak. Gene aynı şekilde bir channel servisimize geliyor. Bir de burada Scope Factory var. Bu kısım biraz önemli. Makalede detaylıca değilim. Bir de işte bizim file path'imiz var. Bu Service Scope Factory şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu da cancellation token var. Sürekli çalıştığı için arkada. Bu da arkadaşlar queue'yu dinliyor. Bu bizim ortak kullandığımız channel servisimizde queue'ya konan her bir kaydı dinliyor. Bakıyor arkadaşlar. Try dequeue deyip almaya çalışıyor. Alırsa serialize ediyor ve JSON string'e çeviriyor. Save message deyip database'e kaydediyor. Aynı zamanda database'e kaydettikten sonra da arkadaşlar, onu da göstereyim. Database'e kaydettikten sonra da file'ı txt dosyadan siliyor. Şimdi şuradaki öncelikle scope factory ile neden DB context ya da customer context'imi neden dependency injection almadığımı söyleyeyim. Çünkü bunlar sürekli çalışan servisler. In memory'de bu kadar uzun süre çalışan bir servisin böyle bir context'i barındırması memory'yi şişirebilir. Daha sonra bunu kilitleyebilir. Thread safe durumdan problem olabilir. O yüzden bu işi olduğu zaman, buraya bir kayıt geldiği zaman scope'la customer context'i ayağa kaldırıyorum. Bu scope dışına çıktığınız zaman artık bu .NET 9'a geldi arkadaşlar. Süslü parantez içerisinde almanıza gerek yok. Bu scope'un dışına çıktığınız an arkadaşlar yaratılan bu DB context şey olacaktır. Arkadaşlar Silin, dispose olacaktır. Garbage collector'da temizleyecektir. Aynı şekilde mapper da öyle. Burada da şundan dolayı benim gönderdiğim mesajlar bir önceki makalede hatırlayacağınız gibi message modele sahipti. Fakat DB'mdeki ben bir tane dal katmanı oluşturdum. Anlattım. DB first yaptım. Burada gördüğünüz gibi customer context'i ve şunun da burada bir message modeli var. Bu message modelle doğal olarak benim buradaki, benim yukarıda kendiki POCOM'daki modelim aynı değil. Doğal olarak bunları map etmek gerekiyor. Bu yüzden de arkadaşlar ben AutoMapper kullandım ve AutoMapper'ı da program CS'de şurada eklerken işte bir tane AutoMapper'ın şey olması gerekiyor. Mapping profile olması gerekiyor. Şuradaki mapping profile'e göre dedim ki işte benim modelim dedim DB'deki mesajım DB'deki bu mesaja denk gelmektedir dedim. Bu şekilde belirttim. Aynı zamanda da işte şey yaptım. Message ID'de ignore etmesini istedim. Çünkü o identity ve primary key doğal olarak o kendisi DB onu hallediyor. İşinizi buradan AutoMapper'a ayarladım. Database'ime kaydettim. Şu remove'a da bir bakalım en son olarak. Doğal olarak remove ederken arkadaşlar burada da yine aynı lock objesini kullanacağız. Gördüğünüz gibi burada bir lock yaptık. Yani bu text diye ben remove ederken kaydı o line, o text'i, o mesaj JSON'ını doğal olarak locklıyorum ki öbür tarafta da benim consumer servisimde biliyorsunuz her gelen mesajı txt dosyaya yazıyorum. Doğal olarak bunlar birbirlerini bekliyorlar. Bu yazma işlerini senkrona çeviriyorsunuz. Yani en kolay yapabileceğiniz yolu bu olduğunu düşünüyorum. Doğal olarak burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. Bütün satırları tek tek okuyorum ve benim JSON'dan farklı olanları yeni bir dosyaya yazıyorum. Temp'teki bir dosyaya yazıyorum arkadaşlar. Sonra da sadece aynı olanı yazmıyorum. Böylece aynı olanı çıkarmış oluyorum ve var olan temp, var olan file'ı siliyorum. Yani bunu benim buradaki consumer datamı siliyorum ve temp aldığım dosyayı da consumer data yerine tekrardan kaydetmiş oluyorum. Bu şekilde çalışıyoruz ve sonunda da final'de de file yazdığım kısmı arkadaşlar ne yapıyorum? Serbest bırakıyorum lock objesini ki aynı bu file dosyasına başka yerlerden de erişilebilsin. Şimdi genel itibariyle bu şekilde çalışıyor. Yani şunu demek istiyorum. Bu arada son olarak bir de hani önceki makalede detaylıca anlatmıştım ama normalde .NET 9 projesi bu arkadaşlar. Doğal olarak artık Swagger yok. Ama ben yani OpenAPI var. Ama ben daha sonrasında bunun üzerine yani OpenAPI'nin haricinin üzerinde ben Scalar'ı kurdum ve bu da aslında OpenAPI üzerinde Swagger entegrasyonu oluyor ve bu Scalar'da arkadaşlar sizin hani proje içerisinde açılarak /scalar diyerek çalışmasını sağladım. Tabi bu Scalar'ı da download etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Yoksa çalışmıyor. Şimdi isterseniz bir proje zaten ayakta çalışıyormuş. Durduruyorum bir dakikalık. Nedeni de şu. Muhtemelen bu yine kayıtları kaydetti. Evet, çünkü sürekli çalışan bir lock objemiz vardı. Bunu da truncate ediyorum bir kere daha. Son olarak bir kere daha öğrendik artık. Buradaki dosyalar da gittiği için bir kere daha size gösterme amaçlı. Şunu siliyorum. Evet, buradakini de bunun üzerine zaten şey oldu, yani backup falan demek ki. Evet, bu şekilde kaydediyorum ki size göstereceklerime bakın, bu üç kayıt burada. Şimdi uygulamayı çalıştırdığımızda ilk ayağa kaldırdığımda arkadaşlar doğal olarak TXT dosyaları hemen okuyup işlemeyecek. Neden okuyup işlemeyecek? Ben buraya geldiğimde buradaki load parametresi buraya 45 saniyelik bir zaman farkı bize koy. Hatta ben bunu şöyle yapayım. Ben bunu 45 saniye yapmayayım. Bir dakika yapayım. Daha sağlıklı olsun. İşlemesin. Şimdi arkadaşlar uygulamaya başladığımızda paraleline hem channel'ı dinleyen hem de txt file'ı dinleyen bir şimdi şuraya gelip scalar dediğiniz zaman V1 gördüğünüz gibi geldi. Producer, Consumer. Şimdi Producer kısmına gelelim arkadaşlar. Bakın database'de herhangi bir işlenen bir şey yok henüz daha. Ben ilk Producer kısmında test request deyip şunu HTTPS olana çekip şuraya ID'sine 4 test 4 diyorum. Şurayı da siliyorum. Tarihi yazmayacağım ve bunu gönderiyorum arkadaşlar. Nerede? Send. Diyorum ve bitti gitti. Bu arkada işlendi arkadaşlar. Bakın alındı. Gördüğünüz gibi bir tane var. Bu aynı zamanda txt dosyama yazılmıştı ve silindi. Hala 3 tane var. O bir tanesi yazıldı ve silindi arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle bir şey yapsak. Şimdi bu 4 tanesini de işlediğini onu da görelim. Yani buraya bir dakika süre vermiştik ya arkadaşlar. O bir dakika süre devreye girdiği zaman normalde bizim şu anda biz gönderdik. Consumer servisimize geldi. Şey, consumer, evet doğru söyledim. Consumer servisimize gelmedi. Producer kontrolümüze geldi. Buradan channel'a gönderildi. Consumer servisimiz geldi. Channel'ı dinledi. Hemen göstereyim yukarıda. Channel'ı dinledi. Bu arada bu load previous da arkada çalışıyor ama bekliyordu biliyorsunuz bir dakika. Channel servisimizi dinledi. Kayıt geldiği zaman gitti queue'ya koydu.
Buradan da message consumer, bu arada queue'ya koyarken aslında aynı anda txt dosyaya yazdı. Sonra message consumer'ımız geldi. İlgili queue'yu dinlerken kaydı aldı. Database'e kaydetti. Database'e kaydettikten sonra da file'dan buldu file'ı, içerisindeki o text'i ve aslında sildi. Tabii bunlar çok hızlı oldu. Bir dakika süre dolunca da arkadaşlar bizim Consumer Service'deki şu bir dakikalık load message aslında devreye girdi. Bu da bitmiştir mutlaka. İlgili TXT dosyadaki bütün kayıtları okudu. Onların hepsini tekrardan channel'a, consumed message'e, concurrent queue'daki koydu. Message queue'muz da doğal olarak zaten bu queue'yu dinliyordu. Gelen kayıtların hepsini aldı, database'e kaydedip dosyadan sildi arkadaşlar. Yani kısacası bizim artık database'imizde 4 tane kayıt gördüğünüz gibi ve dosyamızda da hiçbir kayıt kalmadı, yazıldı. Gördüğünüz gibi boş. Şimdi ben gidip Docker'dan bu SQL'i doldurursam arkadaşlar. Hemen bulayım. Şuradan. Ben buradan SQL'i doldurursam arkadaşlar doğal olarak artık DB connection gitti. Yani ben burada gidip ID'si 5 olan ve testi de arkadaşlar 5 olan bir kayıt attığım zaman ne olacak? Hadi hep beraber hayal edelim. Ben bunu alacağım. Channel'a push edeceğim. Daha sonra channel'dan alacağım. Bir TXT dosyayı yazacağım ve queue'ya koyacağım. Fakat TXT dosyadan kayıt okunacak. Okunduktan sonra bu database'e yazılamayacak. Doğal olarak yazılamadığı için TXT file'dan silinmeyecek arkadaşlar. Hemen görelim olması gerekeni. Send dedim arkadaşlar. Gönderdik. Hemen gidelim dosyamıza bakalım. Burada bu 5'i görüyor olacağız hala. Bakın silinmedi. Niye? Çünkü database'e yazamadık. Ve consumer'ımız da çalışmadı. Çünkü database'imize erişemiyoruz. Şu an buradan select çeksem not connection diyecek. Bakın yok. Doğal olarak şu anda ne oluyor arkadaşlar? TXT dosyamıza sürekli içindeki kayıt okunuyor. Queue'ya konuyor. Fakat queue'dan işlenemiyor. Yani bizim nasıl oldu? Hemen bir beraber bakalım. Şu anda bizim Consumer Message'daki load'umuz çalışıyor. Ve TXT dosyamıza bu arada bir dakikada bir çalışıyor tabii otomatik. Hani normalde bunu mantıklı bir çalışma zamanı beklemesi yapmıştım. Ha, burada da zaten bir dakika koymuşum. Oldu mu size 2 dakika? Bakayım. Tabii. Oldu mu size bütün satırları okuyor. Tabii buradan aynen 2 dakika bekliyor olacak. Doğal olarak 2 dakikada bir hani bu kaydı silersek bu kaydı arkadaşlar yapmaya çalışıyor. Fakat ben gidip eğer yani ve hiçbir zaman yapamayacak. Çünkü niye? Bunu alıyor. Consumer queue yani Channel Service'deki o Concurrent queue'ya koyuyor. Message queue'muz da geliyor arkadaşlar. Buradan Concurrent Dequeue ediyor, alıyor, save etmeye çalışıyor. Burada arkadaşlar, alıp dosyayı save etmeye çalışırken burada catch'e düşüyor ve database error hatası veriyor ve hiç bunu yapamıyor arkadaşlar. Doğal olarak aslında hataya tabii ki düşmese de yapamıyor. Ne zaman ki ben bunu normalde in memory sistemlerde yani direkt çalışan yapılarda patlardı. Çünkü bir dosyaya yazmanız bu case'i gerçekleştiriyor. Şimdi ben buraya gelip SQL DB tekrardan ayağa kaldırırsam, buradan da bunu çalışır hale bağlansın. Çalışsın. Evet, 1, 2, 3, 4. Şu an daha 5 gelmedi. Çünkü daha o bizim çok fazla arasına mesafe zaman koymuşuz. 2 dakika. Doğal olarak o dolmaya çalışıyor. Keşke ben baştan çalıştırsaydım. Olmadı bu süreyi ileri alırız. Ve şey arkadaşlar, bu ne yapacak yani kısacası? İşte 2 dakikanın sonunda tekrardan channel'a gönderecek. Channel'daki concurrent queue'ya gönderecek. Çünkü TXT dosyada var. Ve concurrent queue'dan bu sefer database'e erişilebildiği için bunu database'e kaydedecek ve TXT dosyadan bunu temizleyecek arkadaşlar. Ama tabii bu şu anda çalışma süresi maalesef 2 dakika oldu. Bu arada arkadaşlar, çok yoğun bir sistem olduğunu düşünün. Onlarca kaydınız var. Yani o ayrı bir yazı konusu olur. Yani şöyle düşünün. Sizin var olan kuyruktakileri erittiğiniz bir yapı düşünün. Ne yapacak? Bu channel'dan gelen mesajları dinleyen yapı ayrı. Bu load'la load previous message yani TXT dosyadakileri eriten yapı ayrı. İkisi birbirinden bağımsız olsa da hepsi aynı channel'a koy. Aynı concurrent queue'ya koyuyor arkadaşlar ve burada bu concurrent queue'yu eriten, bu concurrent queue'dan alıp DB'ye yazan yer tek bir yer şu anda. O zaman şöyle bir şey olabilirdi arkadaşlar. Biz farklı channel'lar yapabilirdik. Bu farklı channel'lar farklı sunucular üzerinde olurdu. Onu nasıl yapabilirdik? Hep beraber tabii düşünmek lazım. Farklı sunucu üzerinde bu queue'ya nasıl erişeceğiz, değil mi? Yani o zaman third party tool'lara gidiyoruz. Yani Redis, işte ne bileyim in MongoDB falan filan tipi. Ama zaten böyle bir şey yapsak ben zaten RabbitMQ kurardım. O zaman hiç channel service yapmazdım. Peki nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Aslında bu projeyi komple bir başka third party bir makine üzerine kurup web API servisi yapıp daha sonra yani bir endpoint'i olup bir tane de yeni bir DLL yazardık. Bu DLL ama endpoint'i kendi içinde barındırırdı. Biz buradan o kütüphaneyi DLL'i kullanırken o aslında endpoint'ten bizim sunucumuzdaki buraya ortak queue'ya tekrar kaydı koyardı. Fakat okuyan, yani TXT'den okuyan, yani offline'dan okuyan channel başka bir channel. Bizim şeye gönderip yani mesajlaşma için anlık olarak gönderdiğimiz dinleyen channel ise başka bir channel olurdu arkadaşlar. Böylece yükü dağıtabilirdik. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer bizim TXT dosyamızda çok fazla kayıt birikirse Bakın, temizlemiş çünkü zamanı geldi ve temizledi. Ne oldu? Bizim buraya bir de 5. kayıtta geldi. Gördüğünüz gibi 5. kayıtta geldi test 5. Bu saatten sonra da herhangi bir sorun olmaz. Ama şöyle de bir güzellik var. Bir case'i daha anlatmadan önce, şey yapmadan önce, size göstermeden önce ki bunu göstermem için yine benim burada SQL'i durdurmam lazım. Çok fazla kayıt gelirse hayal ediyorum. Buradaki TXT dosyasında diyelim ki 1 milyon kayıt oldu. Çünkü database atıyorum 1 saat kapalıydı. Doğal olarak sizin 1 milyon tane kaydı eritirken aynı anda bir mesaj atarsa onu cevap veremeyecekti. Şöyle cevap veremeyecek arkadaşlar. Tamam, şeyler aynı değil. Birbirinden bağımsız çalışıyor. Channel'da queue'ya koyan yapılar ayrı ama yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Şöyle güzellik olabilirdi. Bir yandan burada execute deyip pardon, burası değil, şurada. Execute deyip queue'ya koyduğumuz yapıyla offline yani TXT dosyada okuyup queue'ya koyan yapı birbirinden paralel olduğu için aslında birbirlerine göre sırayla queue'ya koyacaklar. Yani aslında hem senin attığın mesaj hem de queue'da birikenler farklı sıralarda, TXT'de birikenler queue'da farklı sıralarda duracak olacak. Ama bu durumda da yine de biz bence offline'dakileri eritmekten ziyade ilk başta mesaj atanın <clears throat> hemen işlenmesini isteyebiliriz. Hani database'e yazmak değil de başkasına gönderilen bir iş olabilir, başka bir konu olabilir. Offline çalışanları eriten yapının o yüzden daha bağımsız, o bambaşka bir proje konusu, yani bir makale konusu. Bizim bu göndermiş olduklarımızı ileten yapı bambaşka bir channel'la çalışmalı bence. Birbirleriyle paralel olmalı. Evet, onlar ortak database yazacaklar ama database'e zaten birçok yerden yazabilirsiniz. Doğal olarak hani queue'yu eriten yani farklı queue'lar ve farklı channel'lar çalışan iki yapı gerekiyor aslında normalde. Hani size sorunu anlatmaya çalıştım. Bir de arkadaşlar bir sorun daha işte test edeceğiz. Şimdi hep beraber buradan gideceğiz. Ben buradan 6 test 6 önce bunu göndereyim. Send ve test 7. Gördüğünüz gibi bir sorun yok. Bu arada channel'a gönderiyoruz. Queue'ya da giriyor. Hiçbir sorun yok. Buradan da nereye yazılıyor? SQLDB kapalı olduğu için. Gördüğünüz gibi TXT dosyaya yazılıyor. Şimdi arkadaşlar ben sunucuyu kapatıyorum diyelim. Kapattım. Bu arada ben şu load'daki şeyi de beklememe amaçlı load'un şurada o süreyi kapatacağım. Hani gerek yok. Gördük zaten asenkron çalıştığını birbirinden bağımsız. Evet. Şimdi diyelim ki kapattık sunucu ve bir daha açtık. Doğal olarak kapatıp sunucuyu, yani şu anda normalde in memory bir yapıda çalışsaydık bu iki tane kayıt SQLDB çalışmadığı için Patates olmuştu. Ne olmuştu? In memory'de olduğu için uçmuştu. Şimdi biz sunucuyu kapattık açtık diye düşünüyorum. Hani off yaptım. Bir daha IIS'i başlattığımı düşünün. Doğal olarak ne yapacak? TXT'deki dosyaları arkadaşlar alacak. Tıkır tıkır işleyecek ve daha sonra da arkadaşlar diğer consumer message backend şeyinde bu ikisinde bakın 6'yı ve 7'yi hemen otomatik işledi. Ne oldu? Ben makineyi kapatsam da arkadaşlar, burada da dosyanın temizleniyoruz. Ben makineyi kapatıp açtığım zaman da gördüğünüz gibi hani bütün load previous bu sefer hemen devreye girdiği için ve TXT dosyadakileri queue'ya okuyup daha sonra da bu da ilgili channel service'deki queue'yu alıp DB'ye yazdığı ve TXT dosyalar temizlediği için bu koşulları gerçekleştirmiş olduk. Yani kısacası arkadaşlar bir çeşit in memory'de duran ama bir TXT dosyaya da yazan bir yapıyı sağlamış olduk. Tabi bunların dışında, yani bizim bu şeyin dışındaki yapıda arkadaşlar tamamen yani in memory yapıdan bağımsız olarak aslında siz çok daha fazla kayıt birikebileceğini düşünebilirsiniz ama neden ben TXT dosyası tercih ettiğimi söyleyeyim. Ben makalede belirledim. İşte Redis'te kendince farklı bir dump dosyası, RabbitMQ ayrı bir offline'da da hani sunucu kapatıp açılırsa datalar gitmemesi amaçlı kendi çözümlerine gitmişler. Tabi onlar compress ediyorlar kayıtları. Ben böyle bir şey yapmadım. Buraya atılan TXT dosyaların boyutuyla ilgili bir optimizasyon işi yapmadım. Ama amacım size bir fikir vermekti. Yani bundan sonra hani bilmiyorum, sizden olan geri dönüşlere göre de arkadaşlar bunları distributed bir yapıda, işte farklı queue ve farklı channel'larda, çok daha yoğun yükün geldiği yapılarda nasıl yönetebiliriz? Yani örnek veriyorum. Queue'dan belki mesela 10 milyon kayıt dönse tek tek kaydedeceğimize 10 milyon kaydı alıp yüzer yüzer paketler haline getirip database'e bulk insert'ler yapabiliriz. Offline olan yani TXT dosyaya yazılmış kayıtlar içinse farklı bir queue ve channel yapıp onu da paralelinde çalışan farklı bir asenkron yapı halinde farklı bir thread'de koşturabiliriz. Bütün bunların haricinde farklı bir sunucuya bu yapıyı komple farklı bir sunucuya yapıp bir endpoint açıp farklı projelerde yine bir DLL, bir DLL, bir tool daha yapıp bu tool üzerinde ilgili endpoint'e gitmesini ve orada gönderilen mesajların, yani aynı bütün bu yapının aslında remote bir makineye veya remote birden fazla makineye gidilerek, erişilerek çalışmasını sağlayabilirsiniz. Benim bu makaledeki amacım ya da bu videodaki amacım aslında size küçük bir in memory çalışan ama aynı zamanda queue mantığında olan bir yapıyı kendimizin tasarlaması ve oluşturmasıydı. Yani daha sonrasında hatta isterseniz hani queue'da neler var, neler işlenmiş, neler işlememişi de aslında görebiliyorsunuz. Ben onu da aslında bir önceki makalede yapmıştım. Yani şöyle demek istiyorum.
Queue'nun içerisinde olan fakat işlenemeyen kayıtları da aslında onun için ben burada bir kontrol yaptım. Consumer controller. Onu da çalıştırarak görebiliyorsunuz. Çünkü orada bir request çektiğiniz zaman bana geriye Channel Service'deki Consumer Message'deki queue'daki bütün kayıtları dönüyor. Bu ne demektir? Aslında ben bu kayıtları almışım ama işleyemiyorum. Queue'da duruyor demektir. Yani ufaktan bir RabbitMQ'nun küçük simülasyonu tabii, yani çok hani fikir vermesi amaçlı. Alakası bile yok. Bu ikisi kıyaslanamaz. O çok daha profesyonel bir tool. Size kendi çapımda göstermek istedim. Nasıl challenge'ları olabilir? Aslında esas bununla ilgili böyle kendi makinenizde 3-5 kayıtla 50 kayıtla tıkır tıkır çalışmasında bir problem yok ama 1 milyon kayıt olduğu zaman, bir sunucu çöktüğü zaman master slave ilişkileri nasıl olacak? Bulk işlemler nasıl yapılacak? Farklı channel'larda farklı data tiplerinin konduğu, farklı queue'ların konduğu yapılarda nasıl yapılır? Bu proje çok daha fazla ilerletilebilir. GitHub'a bununla ilgili zaten repo'yu open source attım. Siz de forklayıp üzerinde çalışabilirsiniz. Yeni bir makalede, videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın.